iki bin on iki ALES Sonbahar Sözel ikinci sınavının Sözel Mantık ikinci hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf bölümünü okuyup verilen nedir, istenilen nedir ona bakacağız. Bir ülkede faaliyet gösteren A B C adlı kulüplere meslek grubu olarak polisler, doktorlar, avukatlar ve öğretmenler ile bireysel olarak Kamil, Lale, Mahir, Nedim, Oya, Perihan ve Ramiz adlı kişiler üyedir. Bu meslek grupları ve kişilerin hangi kulübe üye olduğuyla ilgili şunlar bilinmektedir demiş. Şimdi baktığımız zaman üç tane kulüp var. Daha sonra meslek grubu olarak baktığımızda dört tane meslek kulübü, kulübü var. Kulüp diyoruz. dört tane meslek kulübü. Kişi baktığımız zaman yedi tane var. Şimdi ben kulüpleri sabitleyeyim önce. A kulübü, B kulübü ve C kulübü. Bu kulübe üye olan meslekler var. Bir de ayrı olarak kişiler var. Ben meslek bölümünde meslekleri, kişiler bölümünde kişileri yazarsam çok rahat bir şekilde sonuca ulaşabileceğim. Şimdi önermelere geçiyoruz. Bütün grup ve kişiler yalnızca bir kulübe üyedir. Yani bir kişiyi sadece bir yere yazacağız veya bir kulübü sadece bir yere yazacağız. A ve B kulüplerine birer meslek grubu ile ikişer kişi üyedir. Şimdi meslek grubu olarak A'da bir tane, B'de bir tane. Aynı zamanda bunlarda da iki de kişi var. İki kişi var. Şimdi toplam dört kulüp olduğuna göre meslek kulübü, o zaman C'ye de kalan iki diyoruz. Toplam yedi kişi olduğu için C kulübüne kalan kişi sayısı da üç diyoruz. Yani biz buralara kaçar kişi veya kaç kulüp geleceğini bulduk. Devam ediyoruz. Nedim A kulübüne, Oya B kulübüne üyedir. O zaman biz diyoruz ki Nedim ve Oya'yı bulduk. Zaten bize soru vermiş. Perihan ve öğretmen grubu farklı kulüplere üyedir. Yani Diyoruz ki Perihan eşit değildir öğretmen. Yani öğretmenin olduğu yerde olmayacak. Devam ediyoruz. Nedim ve Ramiz doktor grubunun üye olduğu kulübe üye değildir. Nedim, N ve R diyelim, eşit değildir doktorlara. Nedim ve Ramiz o iki kişi de doktorun olduğu yerde yok. Kamil ile Oya farklı kulüplere üyedir demiş. Hemen ben Kamil eşit değildir. Yani aynı değildir. Kimle? Oya ile. Avukat grubu Kamil ile aynı kulübe üyedir. Yani şöyle yaptığımız zaman avukat neredeyse orada Kamil de olacak. Başka bir önerme var mı? Yok. Kişilerle ilgili bilgiler burada. Bundan sonra yapacağımız şey direkt sorulara geçmek. Biraz inceleme yaptığımız zaman biz Oya'yı B kulübünde biliyoruz. Oya ile Kamil eşit olmadığına göre o zaman Kamil A veya C'de olacak. Mesela Kamil'e şöyle bir ok çekip A veya C diyebiliriz. Nedim de doktorla aynı olmadığı için doktor da ne diyeceğiz? B veya C. Doktor. Şimdi bundan sonra direkt sorulara geçelim. Başka çünkü bir şey yapamıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? kırk yedinci soru. C kulübüne iki meslek grubu üyedir demiş. A şıkkı. C kulübüne baktığımız zaman evet iki tane meslek grubu. Çok basit bir soru. Dediğim gibi tabloda olmuyorsa hiç uğraşmayın. Çünkü zaten sorular ona göre basit olacak.
kırk sekizinci soruya bakıyoruz. Soru hangisi doğru dediği için zaten diğerlerini okumaya bile gerek yok. kırk sekizinci soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Kesin yanlış arıyoruz. Kamil A grubuna üyedir. Hayır. A veya C, C de olabilir diyoruz. Çünkü burada Kamil'i belirtmiştik. A veya C. Ancak Kamil B kulübüne üyedir deseydi direkt bu şık yanlış olacaktı. Ama şu an ihtimalli. Avukat grubunu B kulübüne üyedir demiş. Avukat nerede? Biz burada bulmuştuk. Ne demiş? B kulübüne üyedir. Şimdi eğer avukat kulübü B kulübüne üye olursa Kamil de B'de olmuş olur. Ancak Kamil ve Oya aynı kulüpte olamayacağı için avukat grubu da B kulübüne üye olamaz. Yani bu sorunun cevabı kesin B diyoruz. Kesin yanlış. kırk dokuzuncu soruya bakıyoruz. Doktor grubunun B kulübüne üye olduğu biliniyorsa, doktor grubunun B kulübüne üye olduğu biliniyorsa Nedim, Mahir, Kamil, Perihan adlı kişilerden hangileri Oya ile aynı kulübe üye olabilir demiş. Şimdi burada yapacağımız şey doktoru B kulübüne koymak. Eğer ben doktoru B kulübüne koyarsam Nedim ve Rıza doktor kulübüyle aynı olamayacağı için Nedim ve Rıza. Burada da Nedim olduğu için ben direkt Nedim'i ben direkt şuradan Nedim'i sileyim. Şimdi Nedim olamaz. Mahir olabilir mi? Mahir'le ilgili hiçbir bilgi yok. Mahir olabilir. Kamil olabilir mi? Kamil de zaten Oya'ya eşit değildi. Hiçbir şekilde Kamil olamaz zaten. O yüzden Kamil'e de çarpı koyuyoruz. Mahir ve Perihan olabilir. Yani iki ile dördün olduğu D şıkkı doğru cevap diyoruz. ellinci soruya bakıyoruz.
Tabii şu doktor bu soru için olduğu için bunu geri siliyoruz. Lale ile Perihan'ın aynı kulübe üye olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi ben Lale ile Perihan'ı aynı kulübe koymam gerekiyor. Lale ile Perihan hakkında hiçbir bilgi yok. Ancak baktığımız zaman A ve B kulübüne toplam ikişer kişi olacağı için ve bunların da bir kişi belli olduğu için ben direkt diyorum ki Lale ve Perihan C kulübüne üyedir diyoruz. Bunlar bu soru için. Sadece bu soru için yazdım. Geri sileceğim bunları. Soruyu şu an böyle oku diyor bize. Ben de soruyu bu şekilde şimdi okuyacağım. Lale ile Perihan'ın aynı kulübe üye olduğu biliniyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Biz şu an yaptık. Lale ile Perihan'ı yazdık. Şimdi Perihan'la öğretmen eşit olmadığı için öğretmen de burada olamıyor. Öğretmen burada olamadığı için nerede olacak? A veya B'de. Devam ediyoruz. Oya öğretmenlerle aynı kulübe üyedir demiş. Hayır, A da olabilir. Belli değil. Nedim öğretmenlerle aynı kulübe üyedir demiş. Baktığımız zaman Nedim öğretmenlerle, ihtimalle öğretmenler ikisine de gelebiliyor. Öğretmenlerin üye olduğu kulübe iki kişi üyedir. Evet. Şimdi A ve B kulübüne iki kişi üye eder zaten. Öğretmenler de A ve B'ye geldiği için nereye giderse gitsin öğretmenin olduğu kulüpte iki kişi olacak. O yüzden bu sorunun cevabı da ben direkt C diyorum. Bu soru da bu kadardı. Biraz yoruma dayalı soru. Aslında çok basit, sadece dikkat istiyor.